Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda DGS sayısal koçluk öğrencime yaptırmış olduğum programı size ekrana yansıtıyor olacağım. Neyi, neden, niçin yaptığımızı size anlatacağız. Öncelikle biz şunu yapmıyoruz. İlk önce ilk 12 konuyu bitir, sonra problemleri bitir, sonra sayısal mantığı bitir, sonra permütasyon gibi son konuları bitir, sonra geometriyi bitir. Bunu yapan öğrenciler genelde geometriyi yetiştiremiyorlar. Genelde mi yani %90. Biz bunun önüne geçebilmek için şunu yapıyoruz. İlk 12 konu bittikten sonra problemler ve son konular dediğimiz permütasyonu falan aynı anda başlıyoruz. Yani ilk 12 konu bitti. Şu iki konuya aynı anda başlıyoruz. Böylelikle geometri yetişiyor. Yani yıllardır edindiğim deneyim bu ve şöyle, ben YKS koçluğu yaptığım için orada çok fazla ders olduğu için hani bazı derslere, yani bir derse bitirdikten sonra iki dersi aynı anda başlamadığımız zaman öğrencinin Şubat ayına kadar geometri yetiştiremeyeceğini görüyoruz. Oradan edindiğim de bir deneyim var. Yani bu noktada güvenebilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. İlk 12 konu bitti ya. Son konular artık geometri. Yani bu ikisine başlayıp problemlerle sayısal mantığı sonraya da alabilirsiniz. Yani bu da olabilir. Ama mantıken problemlerle <laughs> sayısal mantığı sona almak çok iyi bir davranış değil. Çünkü çok fazla soru geliyor. Bunun için ilk 12 konu bittikten sonra permütasyon gibi son konulara ve problemlere aynı anda başlayın. Hatta yapabiliyorsanız geometriyi de aynı anda başlayın. İlk 12 konuyu tekrar edip bu üç konuyu da yeni öğrenirsiniz. Hocam çok ağır olmaz mı? Günlük bir ders verdiğin zaman biz öyle yaptık. Yani bir gün ilk 12 konu, bir gün problemler, bir gün sayısal mantık. Son konular şeklinde çalışırsanız daha iyi olur. Ve hocam bir günü neden iki derse bölmediniz derseniz de o da şöyle arkadaşlar. Şimdi yıllardır bu işi yaptığım için belli kısım öğrenciye bir güne iki ders koydum. Belli kısım öğrenciye bir güne bir ders koydum. Bir güne bir ders koyduklarımda çok daha başarılı olduk. Neden diyeceksiniz? Öğrenci problemleri izledi videoyu. Diğer derse geçecek. Ama bir ders çalışsa en azından problemleri çözmüş, sıcağı sıcağına oturur soru çözüm izler, soru çözer, notlarına bakar, yapamadığı sorulara bakar. Bu şekilde günlük bir ders öneriyorum. Onun dışında hemen göstereyim programı. Bu arada benim programım detaylı değildir. Sebebi ise günlük görüşüyorum. Normalde diğer koçlar haftalık program yazar, haftalık görüşür, detayları yazar. Ben detayları telefonda söylüyorum. Ondan dolayı çok fazla detay eklemem. Şimdi şu şekilde ilk 12 konuyu gerçel matematikle çalıştık. Niye? DGS'yi kazananların incelediğimiz zaman kendi koçluk öğrencilerimde de dahil gerçel matematik biçilmiş bir kaftan. Onun için arkadaşlar gerçel matematikle başlıyoruz. Hani şöyle, temeliniz iyiyse Deniz Atalay ve Yektu Matematik'ten de başlayabilirsiniz. Bu öğrencimin temeli çok iyi olmadığı için gerçel matematikle başladık.
Ve bir şey dikkatinizi çekti mi? Temel kitap, Gerçel Matematik Soru Bankası ve Rehber Matematik. Niye iki kitap yazdık? Çünkü tek kitap çok yetersiz olur. Yani bir konuyu öğrenince 50 soru çözmek var, bir konuyu öğrenince 100 soru çözmek var. Konu çok iyi pekişsin diye biz iki farklı kitap yazdık. Bu da yapılan hatalardan bir tanesi. Öğrenci tüm dersleri bir kitapla bitiriyor, denemeye bir geçiyor. Ya 15 net çıkaramıyor. Sonra diyor ki niye böyle, benim konularım bitmiş de. Tek kitapla olmuyor eğer temeliniz kötüyse. Ve soru çözümü olarak da izlediğimiz her konudan sonra Bıyıklı Matematiğin ÖSYM sorar soruları var. Tekrardan söylüyorum. YouTube ana sayfasına girin, aramalar kısmına Bıyıklı Matematik DGS yazın. Bu DGS kampın içinde ÖSYM sorar soruları var. Bunlar da biçilmiş kaftan. Bunları da izliyoruz. Ve daha sonra öğrencim bitirdiği konuları pazar günü tekrar yapması için Deniz Atalay DGS Matematik Soru Bankası'ndan sorular çözüyor. Niye Deniz Atalay'da derseniz matematik öğrenirken kolaydan zora doğru gitmemiz gerekiyor. Gerçel matematikten, rehber matematikten bir tık daha zor olduğu için hani zoru görmeniz gerekiyor. Bundan dolayı Deniz Atalay diyoruz ve özellikle her pazar günü kesinlikle arkadaşlar sizin bitirdiğiniz konulardan tekrar yapmanız lazım. Mesela toplamda 5 konu bitirmişsin. 6. konuyu da bitirdin. Pazar günü oldu. O 6 tane konuyu her konudan birer test çözmek şeklinde Deniz Atalay'dan çözebilirsiniz. Problemleri de yine aynı mantıkla götürüyoruz. Ve problemlerden sonraki konuyu da aynı sistemle götürüyoruz. Ve öğrencim paragrafı kafala yazmışım. Paragrafa erken başlama sebebimiz şu. Siz paragrafı yani önemsemiyorsunuz ama şunu unutuyorsunuz. 5 sözel neti 1 matematik netine eşit. 20 tane paragraf çözseniz 20 bölü 5'ten 4 matematik netine eşit. 4 matematik netiyle ilk binde yüzlerce kişinin önüne geçiş yapabilirsiniz. Yani şimdilik bir test çözüyoruz. Ama ilerleyen zamanlarda 2 test, sonra 3 test deyip sonra denemeye geçeceğiz sistem. Ve gördüğünüz gibi <clears throat> her güne 20 soru paragraf koydum. Bir de her güne ne yazmışım? Dünün not tekrarı, dünkü yapamadığın sorular. Yani öğrenci bugün gerçel matematikte çalışıyor. Video ders defterine notlarını almış veya video ders defterindeki notları okumuş. Bugün okuduğun notları yarın bir daha oku diyorum. Çünkü bunu yapmadığınız zaman bu şekilde yani notları hiç okumadan ilerlediğiniz zaman öğrencinin konuları bitiyor. Denemelerde düşük net yapıyor. Bunu keşfettiğimiz için öğrenciye her gün notlarını okutturuyoruz. Bir de öğrencime her gün dünkü yapamadığın sorulara bir daha bak diyorum. Yani bugün toplamda 100 soru çözmüş, 80 doğru 20 yanlış. O 20 yanlışın çözümüne bakmış ve o 20 yanlışı yarın bir daha çözüyor. Bunu bana bunu neden yapıyoruz diyen öğrencilerime şunu söylüyorum. 20 tane soruyu yarın çöz, o zaman anlatacağım sebebini sana diyorum. 20 tane soru çözüyor. Hocam 15 doğru 5 yanlış. Bak o 5 yanlışı halen öğrenemediğin için ben sana çözdürdüm. Mantığı anladınız mı?
Onun dışında günlük çalışma süremiz 7 saat. Ben zaten 6 saatin altına koçluk vermiyorum. Çünkü arkadaşlar DGS şakaya alınacak bir sınav değil. Her ne kadar 7 ayda günlük 3-4 saat çalışıp kazananları da görmüş olsak da işte bir yıl çalışıp yani senelerce mezuna kalan öğrencileri de görüyoruz sıfır temelli. Onun için işleri ciddiye almak adına 6 saat minimum diyoruz. Bu öğrencim çok istekli olduğu için 7 saat dedim. Ve arkadaşlar pazar gününde ne yazıyor? Haftalık not tekrarı, haftalık yapamadığımız sorular ve bıyıklı matematikten izlediğimiz ÖSYM sorar sorularının kaliteli ve zor olanların SS'ini al dedim. Onlara bir daha bak dedim. Yani hem günlük tekrar yapıyoruz hem haftalık tekrar yapıyoruz. Arkadaşlar DGS koçluğunu inanılmaz seviyorum. Öğrencilerimi çok seviyorum. Hatta bu yıl fark ettiyseniz YKS'den biraz sıyrılıp DGS'ye yöneldim. Çünkü DGS'de çok başarılıyım. Koçluk alıp da 45 nete ulaştıramadım. Hiçbir öğrencim olmadı. Sizlere de 45 neti garanti veriyorum. Normalde hiçbir koç garanti demez. Ama ya bu kadar öğrencide 45 nete ulaştırdıysam muhtemelen size de uygun bir programla 45 nete ulaştırabilirim. Yorumlara aklınıza gelen her türlü soruyu lütfen sorun. Yorumlara anlık bakıyorum. Onun dışında videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.